Gözlerindeki kederi öperim. Alın kırışında kanat çırpan sevgiyi. Öyle yıkık durma ne olur. Akşama düşen gün gibi. O büyük sırrını öperim. Bir hazine gibi üstüne titrediğin, içindeki güneşi duygularının, geceye düşen o çiğ tanelerini. Sesini öperim çocuk. Yüreğinin kirpiklerinden sızan o dilsiz ince türküsünü. Öyle masum durma ne olur. Gülüşünün aylasında büyülü o derin göllerini gamzelerinin, İçinde ömrümün yudum yudum yunduğu o en temiz yerlerini öperim. Seni bana getirdikçe güzel, götürdükçe nasıl da acımasız ve soğuk adımlarını öperim çocuk. Öyle uzak durma ne olur.